Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu videomuzda yine çok önemli bir canlı yayın yapacağız. Çok önemli bilgiler var. Hazreti Ali Kerremallahü Veçhe'den bütün sahabe-i kiram efendilerimizin örnek aldığı bir peygamber tavsiyesi var. Evet, seste bir sıkıntı yok herhalde. Tamamdır inşallah. Yeni gelen dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, çok önemli bilgiler var. Gece vakti mutlaka bu 5 şeyi yapmadan yatmamaya özen göstermemiz gereken çok önemli bilgiler var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali radıyallahu anh'a buyurdular ki: Ya Ali, şu 5 şeyi yapmadan yatma. Hazreti Ali Efendimiz'e tabi merak etti. Nedir bunlar? Yani önemi nedir? Peygamber Efendimiz önce yapılması gereken 5 şeyi şöyle saydı. Bakın, birincisi Kur'an-ı Kerim'in hepsini okumadan yatma. İkincisi 4000 dirhem sadaka vermeden yatma. Üçüncüsü Kabe'yi ziyaret etmeden yatma. Dördüncüsü cennette yerini hazırlamadan yatma. Beşincisi küs olduğun biriyle barışmadan veya küs olduğun insanlarla barışmadan yatma dedi Peygamber Efendimiz Hazreti Ali radıyallahu anh'a. Tabi Hazreti Ali bunları duyunca şaşırdı. Ya Resulallah dedi.
Ben dedi bunların hepsini nasıl bir gecede yapabilirim? Yani buna güç kuvvet yetmez. Ve mesafeler var. Ben nasıl gidip de geleyim? İşte o zamanlar Medine'deler Allahu alem. Ben nasıl her gece Kabe'ye gideyim de Kabe'yi ziyaret edeyim veya her gece 4000 dirhem sadaka nasıl vereyim? Benim buna zaten gücüm yok. Hazreti Ali Efendimiz böyle buyurdu Peygamber Efendimiz'e. Peygamber Efendimiz de tek tek bunları açıklıyor. Hazreti Ali ya Resulallah bu nasıl olur diye sorunca Efendimiz cevaben şöyle anlatmaya başladı. Birincisi 3 İhlas okumak Kur'an-ı Kerim'i hatmetmek gibidir. Bakın peygamber sözü bu. 3 İhlas okumak Kur'an-ı Kerim hatim sevabıdır. Asla şüphe tereddüt yapmamamız gereken bir durum. Peygamber Efendimiz bu müjdeyi veriyor. İkincisi 4 Fatiha okumak. 4000 dirhem sadaka vermeye eşittir. Bakın 4 Fatiha okuduğunuzda 4000 dirhem sadaka vermiş gibi amel defterinize yazılıyor. Allahu alem. Üçüncüsü 10 kere La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh lehul mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir demen Kabe'yi ziyarete eşittir. 10 defa bunu söylediğinizde Kabe'yi ziyaret etmiş gibi amel defterinize inşallah yazılır. Dördüncüsü 10 defa La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim demen cennette yerini hazırlamana vesiledir. Beşincisi 10 defa Estağfirullahel azim ellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh demen dargın ve husumetli olduğun insanlarla barışmış derecesinde mükafata vesiledir buyurdu. Ve Hazreti Ali Efendimiz tabi bu bilgileri duyunca Allahu alem çok sevindi. Neden? Çünkü bakın karşılığı muhteşem. Her gece bunu yapmadan yatmayın. Eğer buna devam ederseniz ne olur? Hazreti Ali Efendimiz bunu öğrendikten sonra Allah bilir tabi ama bence hiç bırakmamıştır. Efendimiz'den bu müjdeyi aldığı andan itibaren her gece bunları yapmadan kesinlikle uyumamıştır. Yani Kur'an-ı Kerim'in hepsini okumuş gibi, hatmetmiş gibi sevap amel defterinize yazılıyor her gece. 4000 dirhem sadaka vermek. Mesela şu an Türk parasıyla düşünelim. 4000 TL. Her gün birine sadaka veriyorsunuz. Fakirlere dağıtıyorsunuz gibi düşünün.
Sonra Kabe'yi ziyaret etmek. Bunu kim istemez? Her mümin ister. 10 defa da La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdü yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir demek de buna mukabil, yani Kabe'yi ziyaret etmiş gibi sayılıyorsunuz. 10 defa la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim demek de cennette yerimizi hazırlamaya denktir buyuruyor. Ve 10 defa estağfirullahal azim ellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh demek de küs olduğumuz insanlarla barışmış sayılıyor. Yani bütün küslerle barıştığınızı bir düşünün. Küs durmak zaten İslam'da iyi bir şey değil. Barışmak sevap bir durum. Bu da Allah, yani Allah göstermesin, o gece vefat ettiniz diyelim, bunları okudunuz. Hiçbir kimseyle küs olarak Allah'ın huzuruna gitmemiş sayılırsınız. İnşallah. İnanarak yaparsanız tabii. Peygamber Efendimizin böyle bir müjdesi var arkadaşlar. Kim bunu inanarak yaparsa karşılığını görür elbette. İnşallah Rabbim inanarak yapabilmeyi nasip eylesin bütün herkese, bütün kardeşlerime. Bu bilgileri mutlaka sevdiklerinizle de paylaşmayı unutmayın. Herkese gönderin, herkese duyurun. Çok önemli bilgiler ve gece vakti uyumadan, bunları yapmadan asla uyumamamız gerekiyor. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum kısmına da bir amin yazmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh.